Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayız. Tek ben değil, yanımda X YouTuber'lar ve kreatörler de var. Bu videoda başlıktan da gördüğünüz gibi hep beraber kamp yapacağız ve en sonunda da beraber Zera'nın parkuruna gidip parkur yarışı yapacağız. Ee, ve herkes bu kampta çift olarak geldi. Yani herkesin bir eşi var. Bu videoya sadece konuk olarak gelen Eymen X'de, Yuse, Mike ve Emma Y T'ye çok teşekkür ederim. Evet, şimdi tanıtım kısmına geçelim.
Selam, ben Tuana, on dört yaşındayım. Eş olacağım kişi Ahmet. Kampın çok güzel geçeceğini düşünüyorum ve davetinden dolayı Lara'ya çok teşekkür ederim.
Herkese selam, ben Ahmet. Eş olduğum kişi de Tuana. Zaten çoğunuz bizi tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Umarım kamp güzel ve eğlenceli geçer. Şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Hoşça kalın.
Herkese merhaba, ben Bubbles Cinnamon yani Duru. Yaşım on üç, takım arkadaşım ise Alihan. Oyundaki herkese bol şans diliyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Alihan, on dört yaşındayım. Bu yarışmaya eğlenmek için katıldım ve takım arkadaşım Duru'yla da kazanacağımı düşünüyorum. Herkese bol şans dilerim.
Evet, şu an herkes kampı inceliyor. Ee, bence ben kampın güzel olduğunu düşünüyorum. Burada çadırlarımız var. Herkes eşleriyle beraber bu çadırlarda kalacak. Evet arkadaşlar, benim eşim ise Zera. İkimizin de eşi yoktu ve bu yüzden biz de eş olmaya karar verdik. Şu anda ona çiçek falan verecektim ama bug olduğu için gördüğünüz gibi veremiyorum. Ee, ne yapıyoruz dedi Ahmet. Şimdi odun toplamaya gideceğiz. <laughs> Grubun bir kısmı odun toplayacak, bir kısmı da ateşi yakacak falan da burada ne oluyor? O zaman biz odun toplamaya gidelim grubumuzla beraber.
Odunlarımızı topladık ve ateş yaktık. Bir şeyler pişirmeye çalışıp yiyeceğiz ve ardından da herkes güzelce uyuyacak. Evet, işlerimizi bitirdik. Şimdi Zehra ile birbirimize çiçek veriyoruz. <laughs> Ee, bundan sonrasında herkes eşleriyle beraber çadıra dönüp uyuyacaklar. Ve sonrasında sabah ise Zera'nın parkuruna gideceğiz.
Help me!
Evet, hepimiz geceyi geçirdik ve burada toplandık. Kamptan ayrılıyoruz ve Zera'nın parkuruna gideceğiz. Orada görüşürüz. Şu anda Ahmet ile Tuana yarışacak. Hadi bakalım. Koltuğa ilk oturan kazanacak. Ahmet önde gidiyor derken eşitlendi ve Tuana şu an önde. Kazanan kişi Tuana. Şimdi ise Alihan ve Zera yarışıyor. Çok hızlı ilerlediler. <laughs> Zera önde.
Ve kazanan Zera. Şimdi son kez Ahmet ile Tuana yarışacak. Şu an Tuana önde gidiyor ve kazanan kişi Tuana oldu. Bu parkurun kazananı. Ve üzülürken de bir yandan yelpazesini unutmuyor. <laughs> Evet, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ve özellikle videoma gelen kişilere de çok teşekkür ederim. Bence çok eğlendik. Çok güzel bir video oldu. Buraya kadar izleyen varsa onlara da çok teşekkür ederim. <laughs> Ee, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.